Size yemin ederim biz içmedik. Allah belamı versin, içmedik. Abi şaka mı bu?
Şaka yapıyorsun.
Siz yapıyorsunuz.
Vallahi yapmıyorum.
Kanka ne diyorsun?
Abi çok iyi şu an.
<laughs>
Çok şaşıracağım.
Oğlum çok iyi oldu lan.
Abi bir de hiç beklemiyorlar yani, sohbet esnasında çat diye koyuyorsun.
Evet.
Arkadaşlar herkese merhaba, ben Kıvanç.
Ben Burak. Arkadaşlar bugün mükemmel bir trolle karşınızdayız. İçinde öğretiyoruz var mı? Var. Ufak bir akıl oyunu var mı? Var. Troll sihrin babası var. Neredeyiz?
Starbucks, Caddebostan.
Arkadaşlar Starbucks'ta, Caddebostan'da ne yapacağız biliyor musunuz? Bakın gerçekten çok eğlenceli. Şimdi bir tane bardağa kahvemizi dolduracağız. İçeriden aldık. Daha sonra nasıl yapacağız? Paylaşırız artık aramızda. Değil mi?
Değişe değişe.
Birine diyeceğiz ki hiç tanımadığımız bir masanın yanına gidip hemen böyle Selin, Kerim falan da böyle biliyorsunuz çekiyorlar bizi. Böyle gizli kameraları koyacaklar. Artık sen de yardım etmen lazım burada.
Tamam.
Bardağı masaya bırakacağız. Sonra diyeceğiz ki ya bir tuvalete gideceğim de bardağım burada kalsa olur mu diyeceğiz. Sonra bardaktaki kahve yavaş yavaş kaybolmaya başlayacak biz gittikten sonra. Döndüğümüzde de diyeceğiz ki benim kahvemi kim içti? Yanlış mıyım?
Kim içti?
Bir şey diyeceğim, çok merak ediyoruz gerçekten tepkileri ama ben çok eğlenceli olacağına eminim. Ve bunun yanı sıra mükemmel öğretiyoruzlar da Starbucks'ta yapabileceğiniz sihirbazlıklar da bu videoyla beraber geliyor arkadaşlar.
Kurgulayalım şimdi o zaman. Oturup da nasıl
Aynen oturup şimdi kurgulayalım ne yapacağımızı. Çok bilimsel konuştuk. Hadi hemen içeride kendimize yer bakalım. İçeriye gidelim abi.
maske tak.
Takalım. Gelin gençler.
Burak abi <laughs> göbeğine isim koydun mu abi?
Bak o yorumları okuyorum. Ayıp ediyorsunuz ha. Vereceğim. O göbeği vereceğim. Şimdi arkadaşlar kahveleri aldık. Şimdi yapacağımız troll şu. Şu bardağı birinin önüne bırakacağız ve yavaş bir şekilde azalacak. Ne yapıyoruz abi şimdi troll için?
Şimdi çok güzel konuşlanıyoruz. Mesela ben oraya oturacağım, buraya oturacağım. Kimi gözümüze kestiriyorsak otur otura. Sen gez, ben elimde şey yapayım.
Aynen tamam.
Selin de yerine yer bulsun kendine bir tane.
Aynen. Selin sen ne oluyor? Evet mi oluyor?
Evet mi oluyor?
Tamam.
Kameraman dilinde bu evet mi? Hayır ne?
Arkadaşlar ne farkı var lan onun?
<laughs> Allah kahretsin.
Ha, hayırlı mu? İyi.
Belki ne? Yatır. <laughs>
Mantıklı. Mantıklı. Ne diyorsun, sence olacak mı abi? Sence başarabilecek miyiz?
Olur abi ya. Oyun çok etkili, her türlü olur.
Arkadaşlar şimdi arka masada iki arkadaş var. Deneyeyim mi onlara? Ne diyorsun? Gidiyorum.
Bizi görmedilerse süper olacak.
Tamam, sen bana abi işaret ver oradan yine, ben ona göre geleyim. Bakalım nasıl olacak. Gidiyorum. Affedersiniz. Lavaboya gidecektim de masada bıraksam olur mu? Yeni aldım, şimdi alacağım. Teşekkür ederim. Sağ olun. Affedersiniz ya. Tuvalete gideceğim de lavaboya. İçecek aldım da kendime. Hemen bir geliyorum şimdi. Beklersiniz.
Ya çok pardon. Bir lavaboya gideceğim de kahvemi bıraksam olur mu 2 saniye? Şöyle. Çantamı da bırakabilir miyim şuraya? Yanınıza. Şöyle bıraksam sağ olun.
Arkadaşlar Kıvanç şu an bıraktı. Arkadan dolanıyor, geliyor şimdi yanıma doğru. <laughs> Ya o kadar komik oluyor ki ben var ya böyle eğlenmedim ha. Kanka ne diyorsun?
Abi çok iyi şu an.
<laughs> Oğlum çok iyi oldu lan.
Çok şaşıracak. Abi bir de hiç beklemiyorlar yani, sohbet esnasında çat diye koyuyorsun ya, kimse de kıramıyor.
Evet.
Diyor ki kusura bakmayın diyorum böyle bırakırken.
Gel yanıma gel ha.
Hiç sorun değil. Buyurun bırakın diyorlar ama <laughs> hiçbir şeyden haberleri yok.
<laughs> Abi bir şey diyeceğim. Ben sana bir şey diyeyim mi? İnsanlar bu şekilde kafayı yer yani. Ay çünkü mükemmel bir illüzyon ya. Yani kanıtlayabileceği hiçbir şey yok yani insanların.
Abi Selin çağırıyor beni. Selin çağırıyor. Gidiyorum ben.
Hadi git git abi. Haydi bakalım. Devam. Vallahi çok eğleniyoruz ya.
Kerim biraz geri. Geri. Kerim kapa. Dur kapama. Bu bir şaka herhalde.
Geliyorum. Gelin mi bana? Gelin. Ne diyor? Gelin.
Şimdi Burak bıraktı. Gelecek. Gel gel.
Oğlum bırak, ben sana bir şey diyeyim mi?
Olacak mı diyorsun?
Arkadaşlar uzaktan bir yandan <laughs> izliyoruz. Vallahi var ya şok olacaklar ha. Şimdi bize Selin işaret veriyor uzaktan. Selin bize işaret verince biz gidiyoruz. Kanka ne diyorsun?
Bence çok iyi olacak.
Abi biraz önce kızlar çok iyi değil miydi? Bunlar da ha?
Abi çok iyi şaşırdılar.
Bir de inkar falan ediyorlar böyle.
Gel gel çağırıyor.
Ben gidiyorum, sen arkaya dolan, tamam.
Hadi git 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 tamam hadi.
Teşekkür ederim. Efendim?
Kahve azaldı.
Nasıl yani?
Burada değil miydi bu kahve?
Aa, siz mi içtiniz? Buradaydı. Siz mi içtiniz?
Hayır canım, ne içmesi? Hatta ben videoyu...
Değiştirdiler mi?
Hayır. Hatta azalırken videoyu çektim, iniyor aşağı doğru. Şok olduk.
Ama inmiyor orada.
Sokağa çektik.
Şaka yapıyorsunuz değil mi? Değiştirdiler mi? Siz mi içtiniz?
Birden azalmaya başladı da. Azalmaya başladı birden.
Nasıl yani? Anlamadım.
Kahve birden azalmaya başladı.
Kahve azalmaya mı başladı? Ha cidden soruyorum ya ben bu
Hanımefendi içti. O bardağını doldurdu.
kim içti? Siz mi içtiniz? Tabii afiyet olsun canım. Afiyet bal şeker olsun. Hiç sıkıntı değil de en azından azaldı falan deyince ben inanmadım bir an.
İçmedi de bardağı doldurdu.
Ne oldu buna?
Siz içtiniz mi?
Hayır. Allah belamı.
Efendim?
Size yemin ederim biz içmedik.
Yok önemli. Alabilirim istiyorsanız size.
Hayır, yemin ederim içmedik.
Valla canınız falan çektiyse alabilirim.
İçecek.
Şeyler mi değiştirdi?
Allah belamı versin içmedik.
Ama doluydu da bu.
Size yemin ederim içmedik.
Şaka mı yapıyorsunuz yoksa beni mi kandırıyorsunuz?
Allah belamı versin içmedik. Bakın dökülmedi bile yani.
Allah Allah.
Sen içtin mi?
Ay içerim. Korona var yani, niye içeyim?
Tamam, ben yine bırakayım hani belki içmek isterseniz.
Hayır, vallahi hayır. Size yemin ederim içmedik.
Gerçekten. Allah Allah. E peki bu ama nasıl azaldı bu?
Size yemin ederim nasıl? Bakın size yemin ederim.
Belki dökülmüş olabilir. Yok.
O yok.
Bence ama siz değil de siz içtiniz gibi geliyor bana ya.
Allah belamı versin içmedim.
Ben içecek son kişiyim. Ben çok takıntılıyım korona.
Sanki.
Ya
Teşekkür ederim.
Bir şey soracağım. Masaya koyduğunuzda daha doluydu ama bu böyle kendi kendine indi yani, çok ilginç bir şekilde.
Efendim anlamadım. Siz mi içtiniz?
Hayır, masaya koyduğunuz zaman şuraya kadar doluydu, sonra kendi kendine indi bu. Nasıl olabiliyor böyle bir şey? Bardaktan bir şey mi oluyor acaba? Ama dökülmedi de.
Tam muhabbeti anlayamadım. Bu doluydu biraz önce ben getirdiğimde.
Evet.
İçeriden almıştım. Ha, istiyorsanız şey yapabilirim, alabilirim size.
Aynen. Hayır, hayır, hayır. Onun için sordum ya.
Doluydu ama kahvem benim.
Ama az önce baktığımda kendi gidiyor galiba. Bu göstereyim isterseniz.
Aktı mı acaba yere?
Hayır, bir de siz içeri bir sorun çünkü ben az önce baktım. Gerçekten şuradaydı ben.
Doluydu.
Doluydu aynen, bu yavaş yavaş gidiyor.
Yavaş yavaş gidiyor kahve.
Çok teşekkür ederim.
Bu dolu değil miydi?
Doluydu.
Ne oldu? Bu dolu değil miydi? Doluydu.
Doluydu evet.
Elimizi sürmedik.
Ay vallahi deli olacağım.
Ha, değiştirdiler mi?
Yok.
Hayır canım. Kimse gelmedi. Bir şey olmadı yani.
Şaka yapıyorsunuz değil mi?
Hayır. Vallahi herhalde kamera şakası yapıyorsunuz.
Siz mi?
Bakın şimdi sizin benim dikkatim şöyle düşmesin diye annem aldı şöyle koydu.
Şimdi bir dakika bu ama ya bu doluydu.
Şuradan şöyle aldı.
Doluydu. Şaka yapıyorsun.
Siz yapıyorsunuz.
Vallahi yapmıyorum. Kamera falan mı var?
Alayım mı size de? İster misiniz?
Ay yok, teşekkür ederim.
Getirin vallahi alayım.
Vallahi istemiyorum da bunu. Ay ne oldu? Döküldü mü?
Hayır ya.
Siz mi içtiniz?
Hı?
Hayır.
Değil mi? Bana da dolu geldi sonra Evet.
O dolu değil miydi?
Doluydu. Siz mi içtiniz?
Hayır. Sen bir şey gördün mü?
Ben nasıl içeyim dışından gel. Bir şey diyeceğim, ben de dolu geldi şöyle.
Ama
Sonra bir baktım acaba ben mi yanlış gördüm dedim.
Abi şaka mı bu?
yo da hani emanet olarak bırakmıştım ya size.
Evet de.
Siz mi?
Şey, siz mi içtiniz gerçekten?
Böyle bir şey.
Hayır, biz
Değiştirdiniz mi?
Biz yapmadık.
içmedik.
İstiyorsanız alabilirim size bakın.
Hayır, çok sağ olun.
Saçmalamayın, asıl biz sizi alalım.
Ama içmişsiniz. Hani tam hani korona dönemi olmasa eyvallah bir şey demeyeceğim ama
Abi vallahi
Şu arkadakilere sorsana onlar mı yaptı?
biraz sizin için de zararlı değil mi?
Adam geri geliyor.
Sen muhatap olmak
Çok teşekkürler. Kusura bakmayın.
İçecek bitti ama.
Siz mi içtiniz?
Hayır.
Ha, ben de yeni aldım. Dolu değil miydi getirdiğimde? Ben mi?
Doluydu, yanımızda indi hatta. Biz de izledik böyle.
Yanınızda bardaktan sıvı indi.
Evet.
Evet, inişini izledim.
Pardon da, pardon.
Niye içelim?
Ben de konuşurken elinizdeydi galiba o bu arada. Yanlışlıkla mı içtiniz?
Siz de mi?
Siz de buradaydınız yani.
Evet, size sordum da elinizdeydi.
Hanımefendi mi içti?
Elinde tutuyordu da.
Hayır, içmedim diyorum.
Aşk olsun. Emanet olarak bıraktım size.
İçmedim diyorum size.
Ya korona da var.
Hayır, içmiyorum diyorum. Beyefendi de buradaydı, hatta onunla konuştuk, geldi oturdu buraya. Görmedik yani öyle bir şey.
Bir şey diyeceğim. İsterseniz alabilirim. Gerçekten.
Evet, biz içtik. Yani niye böyle İçmedik
Niye içmedik diyorsun ki?
Çünkü içmedik.
çünkü.
Arkadaşlar tamam bir şey diyeceğim. Çok üzüldüm şu an. Şaka yaptık. Küçük bir şaka. Bizim YouTube kanalımız var. Kıvanç ve Burak. Sihirbazlık oyunuydu bu. Kendi kendine azalan kahve. <laughs> Kusura bakmayın. Kıvanç ve Burak abone olun artık yani. Lütfen. Abone oluyoruz arkadaşlar. Unutmuyoruz. Tamam şaka yaptık arkadaşlar. Biz sihirbazız da. Sihirbazlık oyunuydu bu.
Arkadaşlar bu arada çok güzel yere gelmişiz. Bu Starbucks gerçekten iyiymiş çünkü türlü türlü insanlar gelip gidiyor. Devamlı bir sirkülasyon var. Bu arada Starbucks'la alakalı daha evvel bir video çekmiştik. Starbucks'ta sizlere illüzyon oyunları öğrettik. Şu sol köşeyi bırakıyoruz. Oraya tıklayarak o videoyu izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Starbucks'ta yapabileceğiniz orada oyunlar vardı. Orada yaptığım zaman öğretmediğimiz bir oyun var. Şimdi size hazır yeri gelmişken, hazır da buradayken öğretelim dedik. O da şu arkadaşlar. Şöyle sleeve'i alıyorsun. Buna sleeve deniyormuş. O videonun altına arkadaşlar yazdı ne olduğunu. Biz de oradan öğrendik. Sleeve'i alıyorsun. Bu böyle çubuğu içinden geçiriyorsun ve yukarıdan aşağıdan tutup içinden çıkarma numarasıydı. Bu arada oyunu bir daha yapmamıza gerek yok. İsterseniz hemen çok kısa oyunu izleyin nasıl yapıldığını, performansını. Hemen dönüşte size anlatıyorum oyunun nasıl olduğunu. Bu çubuğu buradan geçirdiğim zaman arkadaşlar aynen şu şekilde. Tut yukarıdan aşağıdan.
Aynen bu şekilde. Böyle tuttuğumuz zaman bunu iki türlü çıkartabiliriz değil mi? Birincisi bu elini bırak. Bu elini bırakırsan bunu yukarıya doğru çekeriz. Aynen bu şekilde.
Doğru.
Aynen.
Mantıklı.
İkincisi yukarıyı tutarsın aşağı doğru çekeriz. Değil mi?
Hı hı.
Başka türlü imkan var mı?
Yani bunu başka bir şekilde imkanı yok gibi geliyor ya da yırtmak zorundayız.
Tamam.
Yırtmamız gerekir. Artık yırtarsak belki o şekilde olur.
Bir kez daha yapacağız hacı. Tut şimdi.
Şöyle mi tutacağım? Buradan mı?
Aynen tut ucunu. Aynen tut uçlarından.
Tamam.
Aynen.
Aha.
Şimdi bakın arkadaşlar. Tutuyorum. Şimdi bunu ya yukarıdan ya aşağıdan değil mi?
Evet.
Hazır mıyız? Bak şimdi. 1, 2, 3.
Oha!
Yaptığın zaman içinden de böyle çıkartabilirsin. Şimdi arkadaşlar şöyle oluyor. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Slive'i buradan geçiriyorsunuz ve gerçekten de yukarıdan aşağıdan bunu tuttuğunuz zaman bunun çıkmasını, bunun içinden geçmesinin imkanı yok. Peki ne yapıyoruz? İlk bir kere tutturduktan sonra karşı tarafa bunun geçemeyeceğini karşı tarafa gösteriyorsunuz. Daha sonra bak diyorsun hiçbir şekilde geçemez deyip elinden alıyorsunuz. Bak hiçbir şekilde geçemez öyle değil mi derken şöyle içinden sokup bir kere çıkartıyorsunuz. Daha sonra bir kez daha sokarken tam sleeve'in arkasında şöyle bir yer var, kanat var. Kanadın içinden şu şekilde geçiriyorsunuz ve burayı bastırarak sleeve'in köşelerinin bunu tutmasını sağlıyorsunuz. Bu şekilde tutuyor. Tuttuktan sonra bunu tabii karşı tarafa göstermeden yapıyorsunuz. Aynen bu şekilde. Sonra tekrar tut diyorsunuz. Tekrar tuttuğu zaman da tabii karşı taraf karşınızdaki kişiye yapmanız lazım. Şu an Burak bunu görüyor aslında.
Şöyle olacak yani. Evet.
Aynen bu şekilde olması gerekiyor. Daha sonra bunun içinden çıkma izlenimi vermek için de tek yaptığınız şey burayı vurup elinizi arkaya doğru çekiyorsunuz. Bunu yavaş yapmak çok zor ama böyle içinden geçmiş imajı veriyorsunuz. Tabii yavaş yapamayacağım. Şöyle vuruyorsunuz. Sonra elinizi biraz çektiğinizde bu bu tarafına atlıyor.
Hatta biz bunu yaptığımızda siz montaj var falan demiştiniz ama aslında montaj yoktu.
Aynen bu şekilde oluyordu arkadaşlar. Bunu da öğrendik.
Arkadaşlar ne oluyor biliyor musunuz? Şimdi mesela gidip birine yapıyoruz ya. Yaptığımız zaman bu koridor zaten iki koridor var buradaki Starbucks'ta. Herkes bize bakıyor, anlaşılıyor. Beklemek zorunda kalıyoruz böyle bir 15-20 dakika. Yeni biri gelince kurban olarak onu seçiyoruz.
Dur bekleyene kadar bir oyun sorayım lan sana.
Sor. Ne soracaksın?
Ha?
Ne soracaksın?
Bir akıl oyunu patlatayım mı?
Patlat. Akıl oyunu. Ha, aynen akıl oyunu diyordun sen bana.
Sorayım mı harbiden?
Videonun başında da söyledik akıl oyunu. Evet.
Bak şimdi soruyorum.
Sor.
Bir tane pipet yeter ya bunun için. Bak pipeti şöyle kağıdını alıp şöyle buruşturuyorum, tamam mı kanka?
Tamam. Evet.
Buruşturuyorum şu şekilde. Buruşturdum, buruşturdum, buruşturdum ve bu kadar buruştuktan sonra tam katlandıktan sonra bunu böyle çıkıp çıkartıyorum. Ve şöyle renkli kısmı koyayım ki herkes rahat rahat görsün.
Burada tamam.
Şimdi ne yapacaksın biliyor musun?
Evet, ne yapacağız bunu hocam? Tırtıla benzedi bu. Minnak bir tırtıl.
Bu pipeti kullanarak, tamam, buna dokunmadan pipetle, bu pipeti kullanarak buradaki kağıt çöpe dokunmadan bunu kendi boyunun 3 katı haline getireceksin.
Evet. Evet, yine Kıvanç'ın antin kuntin sorularından bir tanesi geldi. Bir dakika, bu pipetle buna dokunmayacağım ama pipeti kullanacağım.
Dokunmayacaksın. Aynen.
Tamam, o zaman pipeti kullanacaksam pipetle ne yapılır? 2-3 tane şey yapılır. Ya üflersin ya da...
Mesela nasıl üflersen açılır falan.
Tamam, bunu üflersen açılmaz. Buna elimle dokunabiliyor muyum?
Eline dokunamıyorsun.
Saçma. Tamam, o zaman dışarıdan malzeme kullanabiliyor muyuz?
Dışarıdan malzeme ne kullanacağım? Mesela sor var, evet ya da hayır diyeyim.
Tamam, pipetle sonuçta sıvı bu.
Ama pipet.
Tamam, buna bandırırım bunu. Bundaki sıvıyı alırım. Sıvıyı buna boşaltırsam belki bu açılabilir diye düşünüyorum. Olabilir mi?
Bilmiyorum. Eğer buysa kararın Kararım buysa tamam ama değilse
Deneyelim. Bunu ne kadar pipetten uzun olacaktı? Kaç katı olacaktı bu?
pipetten uzun nasıl olsun zaten toplamı pipet kadar.
Ha. Ha tamam.
<laughs> Kendi boyun 3 katı.
Bu uzayacak değil mi? Evet, deniyorum şu an. Alayım mı bundan?
Biliyorum ya, bunu biliyor muydun bu arada?
Bilmiyordum da yani pipeti kullanacak deyince sen aklıma bu geldi. Deniyoruz.
Ama emin misin? Dur. Olmazsa ya.
Bir daha deneriz. Denemeyelim mi?
Denemeyelim bir daha.
Aa, akıl oyunları. Ah. Evet. Görüyorsunuz. Büyüdü. Vallahi büyüdü. Oo. Bak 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 açılıyor bak bak bak. Görüyor musun? Yalnız bir şey değil mi? Güzel akıl oyunuymuş ha.
Güzel değil mi kanka?
Vallahi güzelmiş ha.
Ama nasıl oldu ya? Bu kadar çabuk bulmanı beklemiyordum.
Ha? Ama kanka artık akıl oyunlarını o kadar çok şey yaptık ki birbirimize. Hemen direkt pipet deyince aklıma su geldi yani.
3 katı olmuştur herhalde değil mi?
Oldu mu? Vallahi bak bakayım Selim Bey.
Oldu oldu. 3 katı oldu değil mi?
Oldu mu? Uzadı. Oha. Oğlum yalnız çok güzelmiş bu ha.
Değil mi?
Vallahi bayıldım. Süpermiş ya. Vay be, bu şekilde uzatıyorsun yani.
Ya su. Aynen. Kıyak değil mi?
Su nelere kadir. Su nelere kadir. O değil de.
Doğal su. Bu kahve ama latte nelere kadir falan.
Ne? Latte değil mi? Doğru, latte. Her şeyle yapabiliyor musun? İyi yani şu an akıl oyunları olsa ben bir puan almıştım o zaman.
Evet, tebrik ederim. Ama bunu akıl oyunlarında saymam, öyle söyleyeyim.
İyi ben. Güzel soruymuş. Bir şey diyeceğim bir de.
Akıl oyunlarını yeniden yaparız. Yeni soru sorarım.
Tamam canım, tamam. Bu arada da bir de böyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi mesela bir akıl oyunu buluyoruz ya şimdi. Bir illüzyon gösterisi bulunca birbirimizle paylaşıyoruz ama akıl oyunu bulunca paylaşmıyoruz. Söylemiyoruz kesinlikle.
<laughs> Yoksa nasıl soracağız yani?
Güzelmiş. Benim de bir tane akıl oyunu vardı da onu da bunun beğenirseniz bu videonun ikincisini yapalım arkadaşlar. Bu videonun aynen ikincisini yapalım. Beğenin. 50 binin üzerinde gelirse Starbucks 3 yapalım. Başka oyunlar gösterelim. O zaman bir tane daha akıl oyunu var. Onu soralım. Arkadaşlar aldık pulumuzu pırtımızı topladık. Çıktık Starbucks'tan. Vallahi çok güzel oldu. Yalnız bir dakika, şunu da istiyoruz sizden. Eğer sizin de aklınızda böyle troller varsa söyleyin bize, değil mi abi?
Paylaşın, yazın yorumlara.
Baba yazın, yorumları yazın abi. Abi şunu yapın, bunu yapın. Biz de gani gani. Her şeyi yaparız babacım. Bitti. Tak, Londra borsası. Bence çok güzeldi. Bunu daha farklı yöntemler, kurgularla da yaparız diye düşünüyorum.
Yapılabiliriz. Yani böyle illüzyonun en güzel yanı şu arkadaşlar. Burada kullanılan, illüzyonda kullanılan malzemelerle çok farklı içerikler ve kurgular yaratarak insanları çok güzel şaşırtabiliyorsunuz. Hatta bugünkü gibi troll de yapabiliyorsunuz. Bunların üzerine gideceğiz.
Bu arada şakaladığımız herkese de çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar. Hepsi kullanılmasına videonun izin verdi. Herkes neşeyle karşıladı. Çok teşekkür ediyoruz onlara da.
Vallahi bu arada halkımız ne kadar yardımsever farkında mısın? Hiç kimse bizi ters tepmedi.
Evet.
Herkes tabii ki bırakabilirsin, çantanı koyabilirsin dedi. Vallahi helal olsun. Türk milleti işte böyledir arkadaşlar.
Arkadaşlar hepinizi çok öpüyoruz. Dikkat edin kendinize. Lütfen beğeni olarak patlatalım butonları. Abone olmayı unutmayalım. Emek verilen bir video. Sizin abone olmanız bizi çok mutlu ediyor ve motive ediyor. Görüşmek üzere.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Tıklayalım. Butona tıklayalım.
Let's go.
Hadi gidiyoruz.
Maskeleri takalım. Maskeleri takalım, maskeleri.
Tım ta tım ta tım ta tım ta tım ta.